Ajdar Bey yine aynı oldu ya.
Dur bir dakika dur, bozuldu Burcu'dan dolayı işte. Burcu'nun sistemi bozuktu, bana geçti demek o.
Ya böyle güzel olmadı ya.
Dur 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 dur, ben bin kere söylüyorum karıştırmayın şunu.
Arkadaşlar bilen var mı yani bunu düzeltmeyi bilen?
Hah düzeldi tamam.
Ha düzeldi ya sonunda ya.
Düzeldi, bir daha bozmayacağım bir daha hayatta.
İlk öncelikle dünyanın saygı duyduğu en büyük twerk starı Ajdar Anık, diğer adıyla Mehmet Anık. Mardin'in gururu, dünyanın gururu, evrenin gururunu selamlıyorum.
Aleykümselam.
Canımın içi. Evet arkadaşlar, şimdi büyük açıklamalar olacak. İlk önce Burcu, sonra ben. Açıklamamızı yapıp Ajdar Bey yarım saatlik bir yayın yapacak. Yarım saatlik bir yayından sonra kapatacak.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sayın Henry Cavill, Popstar Burcu, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş buldum Ajdar Bey.
Hoş bulduk. İyi. Sen nasılsın?
İyiyim, çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Şimdi Burcu biliyorsun sen bir konu açıkladın.
Evet.
Bir dakika, Sayın Yossi ile Süfyani Bey'i de alayım. Sayın Yossi ve
Yarram Ajdar, ne yaptın?
Hoş geldiniz.
Merhabalar starım.
Evet, teşekkürler. Şimdi Burcu Hanım, dün biz Burcu Hanım'la telefonda konuştuk, bir konu patlattı.
Hoş bulduk yarram.
Dedi ki ben 2003 yılında sırf seni çökertmek adına Illuminati'ye davet edildim ve bana 3000 euro aylık ödüyorlardı. Bu işin başında Bill Gates, Elon Musk, Mehmet Seyit Alpaydın, Kravis Robert Rockefeller var dedi. Aynı takımın kaptanları onlar dedi. Ve bana aylık ödüyorlardı.
Ajdar senin ananı bir siksem olur mu ya?
Bu kim söylüyor?
Bu kim?
Anasının amını siktimin orospu çocuğu.
<laughs> Ajdar ananı sikecek burada 4 tane çocuk var. Ananı sikmek istiyoruz biz senin ya.
Yossi senden çıkıyor Yossi.
Bu kim lan?
Ananı sikebilir miyiz ya bir kere ya? Ananı sikeyim ya.
Ben senin ananı sikeyim orospu çocuğu.
Senin anan
Köpek.
Ulan bu Yossi değil miydi?
Gerçek Yossi değil be, fake o be.
Lan takipleşiyoruz.
Niye biraz önce gerçek konuş? Biraz önce
Hayır hayır. Deminki gerçekti. Bu fake'ti fake.
Ben o küfür edenlerin bak o küfür edenlerin anasını, amını, zürriyetini sikeyim ben. Orospu çocukları. Arkadaşlar yayını baştan alacağım, bir dakika durun.
Ben bu küfürü Ben bu küfürü burada kınıyorum.
Yossi değil Ajdar Bey o.
Ajdar Bey yapılan büyük bir saldırıydı. Bu da bir saldırının planıydı. Guest'e çıkıp bir saldırı yaptılar.
Siz Illuminati ve masonlar ne bok yeseniz de benim yarrağımı yemek zorunda kalacaksınız. Siz göreceksiniz, durun siz. Ananızın amını sikeyim ben. Orospu çocuk.
Bak bak aşağıda bak onu banla banla Ajdar abi.
Ajdar Bey bunu bir engelleyin.
Bak, o fake bak, görüyor musun?
Bakın bana da Guest yazmış.
Bak Gues istiyor görüyor musun? Bak fake o, bak fake o.
Evet.
Peki biraz önce Yossi nereye gitti? Biraz önce Yossi nereye gitti şimdi?
Yossi Bey düştü.
Şu an
Ben bir dakika bak ona paylaşayım. Gerçek Yossi gelsin bak bir dakika.
Ya ayıp değil mi buraya gelip ondan sonra ortadan kaybolmak?
Evet, haklısın Ajdar.
Buraya geldiyse tekrar gelecek. Niye bizi yanıltıyor böyle?
Ya şimdi Ajdar Bey'in yani onu Yossi sanması normal bir şey.
Doğru doğru Ajdar abi haklı.
Buradaydı zaten. Ondan adam onu zannetti.
Ben de onu zannettim. Yemin olsun onu zannettim. Bak onu bir paylaşayım bir. O ne oldu? Nereye gitti o? Niye böyle yaptı? Neden böyle oldu?
Şimdi biz uzatmadan Popstar Burcu ve Ajdar Bey'le
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika Sayın Yossi gelsin. Bunu bir sormam lazım bu durumu.
Ya sonra sorarsın sorarsın. Şimdi biz
Evet, konuya girelim biz.
Nasıl sonra?
Saat geçiyor Ajdar. Ben hemen başlayayım konuya.
Geç oluyor Ajdar Bey, hadi.
Şimdi arkadaşlar ben 2003'te
Bir dakika bir dakika Sayın Yossi arıyor. Sayın Yossi sen neredesin? Niye gittin? Senin yerine fake'in geldi ya.
Yayından attın ya beni.
Niye atayım? Ben yayını yeniledim. Herkes çıktı. Seni niye atayım?
Ben geri geldim, sen beni fake'imi almışsın. Ben aşağıdan istek attım sana.
Senin isteğin gözükmüyor altta.
Ay.
Fotoğraf değişik ya, siyah beyaz. Sen benim fake'imi niye alıyorsun?
Evet.
Yok yok, şu an sen yukarıda yoksun. Şu an sen yukarıda kesin.
Beran Danting. Bana atmayın arkadaşlar, Ajdar'a atın.
Tamam bir gelin. Gelin yukarıda atın. Sizin hesabı bir tanıyalım. Bıktım bu fake'lerden ya.
Ajdar, Albert Einstein da gelmiş aşağıda. Albert
Anasının amını siktiğimin pezevenkleri ya. Orospu çocukları. Ulan benle başa çıkamazsınız. Bak ananızın amını sikeceğim. Gerekirse ordu kuracağım, ananızı sikeceğim bak. Görün siz.
Şu Elton Musko engellesen Ajdar abi Guest'e bak. Tam bir piç o.
Ayşe'nin buz dölleri.
Tam bir piç. Şu Elton Musko engellesene bir chatte.
Aşağılık orospu çocukları.
Ajdar, Albert Einstein da geldi.
Ulan boklarınızı çıkardım ortaya. Siz her kim olursanız olsun ne bana ne bu topluma zarar veremeyeceksiniz.
Burcu WhatsApp'a bak.
Aklınızı başınıza alın. Böyle tereyağından kıl çeker gibi hepinizi çekeceğim.
Sakin ol, sakin ol.
Burcu WhatsApp'a bak.
Artı Albert Einstein geldi. Onu da alalım yukarı.
Burcu bir WhatsApp'a
Bırak Albert ya, bırak şimdi dur.
Ama o da şahit bazı konulara.
Bırak diyorum, sus bir dakika.
Burcu bir WhatsApp'a bakar mısın?
Bakayım canım, bir dakika.
Sultanım sakin ol.
Sakin olacak bir şey yok. Hepsi oyunun bir parçası.
Evet, hepsi oyunun bir parçası. Hepsi namussuz.
Ben konuya giriyorum o zaman. Hemen anlatıyorum arkadaşlar.
Bir dakika Burcu, bir dakika acele etme canım, bir iki dakikada. Sayın Yossi geldi mi Süfyani Bey?
Ya tamam, geldiğinde alırsın ya.
Bıktım bunlardan ya.
Gelin canım. Sakin ol, sakin ol.
Yavaş haydi.
En güvendiğin adamdan bir bakıyorsun ne çıkıyor.
Tamam, sakin ol.
Sinirlerine hakim ol.
Masonların bir oyunuydu.
Evet.
Salih'e de aynısını yapıldı ya fake olarak.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir yarım saat veya bir saat kadar yayın yapacağım. Masonlar Epstein Adası'nda ve Aynoroz Adası'nda birbiriyle cinsel ilişki içerisindeler. Kadın kadına, erkek erkeğe, kadın erkeğe değişik değişik fantazileri var bunların ve o da yetmedi.
İlk önce Burcu konuştuktan sonra-
O da yetmedi, benim konuşmanın arasında girmeyin. O da yetmedi.
Sakin ol.
Sadomazo yapıyorlar. Yani kadınlar veya erkekler birbirlerinin ağızlarını ederek, bakın burada ederek dedim Burcu. Ederek diyeceksin. Birbirinin ağzına ederek birbirlerinden tad almaya çalışıyorlar. Böyle hayvani duyguları olan insanlarla dolu, karakterleri hayvan olan insanlar var bunların arasında. Ve bunlar son 20 yıldır gözünü topluma dikmiş, toplumu öldürmeye çalışıyorlar. Ben de hasbelkader 2000 yılında şöhret oldum. Benim önüme engel olarak çıktılar. Paralarımı çaldılar. Şöhretimi yaşamama engel oldular. Para kazanmama engel oldular. Kazandığım paraları çaldılar. Bunun gereği olarak bu Popstar Burcu'yu ben neredeyse 20 yıldır tanıyorum zaten. 22 yıldır hatta tanıyorum. Bunun gereği olarak bana ilk etapta tuhaf tuhaf davranıyordu. Yani kötü konuşuyordu. Ama en sonunda kendisi doğru yolu buldu. Bilakis Henry Cavill da onun gibi Illuminati'nin içindeydi. Kötülük lideriydi.
Zaten ilk önce Sayın Popstar Burcu konuştuktan sonra da ben konuşmaya.
Şimdi ben ikisini ben ikisini konuşturacağım. Önce hanginizden başlayalım?
Benden.
Burcu geçebilir.
Burcu'dan. Evet Burcu Hanım.
Ben 2003'te Crown Plaza diye bir otel var İzmir İnciraltı'nda.
Anlatmaya başlayın.
Oradan Kravis'le buluştum ben. Kravis'le deniz kenarında balık yemeye gittik. Bana şöyle bir teklifte bulundu. Seni Popstar'a katıltıracağız. İlk başta maaşın 3000 lira olacak. 3000 dolar. Ve Ajdar'ı takip edeceksin. Onunla arkadaş olacaksın. Onunla dost olacaksın. Onun sırlarını bizim için öğreneceksin. Ve biz de el birliğiyle Ajdar'ın paralarını çalacağız. Servetimize servet katacağız dedi. Çünkü Ajdar dedi çok yetenekli, sesi çok güzel, şarkıları çok güzel. Bir popstar dedi. Yani bizim bunun önünü kesmemiz lazım. Eğer dedi önünü kesmezsek bu alır başını gider dedi. Freni patlamış bir kamyon gibi alır başını gider ve yetişemeyiz biz buna dedi. Ben de tamam dedim, Popstar'a girdim. Beni seçtiler. Sibel Can'a, Serdar Ortaç'a, Seda Sayan'a, Mehmet Ali Erbil'e her yere çağırdılar ikimizi beraber. İkili şeklinde yayınlara gidiyorduk. İşte ben onu takip ediyordum. Buluşuyorduk, geziyorduk, dolaşıyorduk. Yani ben bir ajandım.
Sonra <clears throat> şu andan itibaren Ajdar'ın tarafına geçtim. Ajdar'la dostluğumu ölene kadar baki kılma kararı aldım. Çünkü vicdanen bundan da rahatsız oldum. Ağladım da üzüldüm de bu kadar kaliteli ve kıymetli bir insanı heba etmenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anladım. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu masonlar hepimizin çarpık ilişkileri var. Biz normal ilişki kuran insanlar değiliz. Mesela Mehmet Sait çok kilolu. Ben Mehmet Sait'le imam nikahı kıydım, evlendim. İmam nikahı kıydıktan 3 gün sonra da beni bir papazla tanıştırdı. Bir de kilisede nikah kıyıldı. Yani Mehmet Sait'le şu an evliyim. Bir imam nikahım var, bir papaz nikahım var. Onun ülkesine göre resmiyette papaz nikahı da geçerli olduğu için resmiyette de biz bununla evliyiz zaten. Şimdi Mehmet Sait çok kilolu, göbeği bacaklarına kadar inen bir erkek ve çok pis kokuyor çünkü yıkanmıyor da. Bizim ilişki şeklimiz nasıl? Bunu anlatayım öncelikle. Biz Mehmet Sait'le ben kuru fasulye yiyorum, fazlasıyla yemek yiyorum ve Mehmet Sait'in ağzına doğru dışkımı yapıyorum.
Ediyorsun, ediyorsun, ediyorsun. Tamam bu kadar.
Evet, aynen onun ağzına ediyorum. O taze taze yemeği çok seviyor. Yani ben ona daha önce tabağa koyup sunduğum zaman hayır dedi, ben tabakta bu lezzeti alamıyorum dedi. Sen gel dedi, benim ağzıma et dedi. Bu daha çok keyif veriyor bana dedi. Yani ben bundan 1000 kat daha zevk alıyorum dedi. Ve bana sürekli böyle kuru fasulye getiriyordu, mercimek getiriyordu. Yani en çok dışkıyı lezzetli kılan şeyler getiriyordu. Ben de işte kuru fasulyeler, mercimekler yiyordum. Hatta bir keresinde de Henry merak ettiği için bu konuda bir video çektim. Videoyu da Henry'ye gönderdim.
Evet, bana göndermiş.
Henry de izledi bunu ve izleyince şok oldu. Ya dedi, böyle bir şey nasıl olabilir dedi.
O videoyu da bana ulaştırmanızı rica ediyorum ikinizin de. Artık bir şekilde sizin telefonunuzda silindiyse, telefonunuz bozulduysa bile telefonculara götürerek destek isteyin, o videoyu ortaya çıkarmanızı rica edeceğim.
Tabii ki çıkartmak için gerekli kişileri devreye soktuk biz.
Tabii. Tabii. Bu arada Bu Mehmet Sait kesinlikle su içmez.
Çıkartacağız.
Mehmet Sait benim idrarımı içiyor. Yani su yerine benim idrarımı kullanıyor. Aynı şekilde Kravis, William Rockefeller ve Harland, bu üçü de benim idrarımla ve dışkımla beslenen insanlar. Bunların hiçbiri yemek yemez, su içmez. Sadece benim idrarımı içerler su niyetine. Yani onlar bir tatlı bile yapsa mesela sütlaç tatlısı, tiramisu, su yerine benim idrarımı kullanıyorlar. Dolayısıyla benim beslenmem çok önemli. Bana tırlarla dolu avokadolar gönderiyorlar, karpuzlar, elmalar, armutlar, her şeyin en güzel, en kaliteli, en taze olanlarından Bana gönderiyorlar ki idrarım ve dışkım çok lezzetli olsun diye. Yani bu insanlar şu anda bana muhtaç. Ben bunları dışkılamadığım zaman veya idrarımı vermediğim zaman bunlar açlıktan ölür. O yüzden her gün beni arıyorlar, bana yalvarıyorlar, bana işte paralar gönderiyorlar.
Evet.
Ve ben mesela
Peki bunun postasını nasıl yapıyorsun? Mesela kendi idrarını veya dışkını uzaktalar biliyorsunuz. Kimi İngiltere'de, kimi Amerika'da. Onlara postayla mı gönderiyorsun? Onların ayarladığı adamlar mı götürüyor?
Kargoyla sultanım.
şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle Mehmet Sait'in jeti var. Mehmet Sait'in jetini bana yolluyor sahil evlerindeki evime. Ben bunları onlara veriyorum. Bazen de şöyle yapıyoruz. Benim evimde 7 tane paketliyorum.
Paketliyorsun. Paketliyorsun onu.
7 tane dondurucu var benim evimde. Bazen de gecikme olacağı zaman mesela jet arıza yaptığı zaman da dondurucumda bunları paketliyorum. Plastik paketlerle dondurucuya koyuyorum. Onlar jeti gönderdiği zaman aldıkları zaman onu çıkartıyorlar dondurucudan, mikrodalga fırında çözdürüyorlar.
Ha.
O şekilde yiyorlar bu dışkıları. Ve aynı zamanda bu adamların kanı yeşil. Çünkü bunlar uzaylılarla da cima etmişler. Uzaylılarla da ilişkiler yaşamışlar.
Aa.
Tabii uzaylı aşkı da var bunların. Dolayısıyla bunların kanı da yeşil akıyor. Kravis'in, William'ın, Harland'ın, Mehmet Sait'in bunların kanı yeşil. Ben bunları özellikle yemek doğrattırırken mesela bıçakla yanlışlıkla ellerini kestim. Hepsinin kanı yemyeşildi. Yeşil kanları var bunu ve şu anda Mehmet Sait benden çocuk yapmak istiyor ve doğurmanın zamanı geldi artık diyor. Beni eğer çocuk doğurmazsam beni aldatacağını, bu çocuğu başka bir kadınla yapacağını söylüyor. Şu anda Mehmet Sait'in spermlerini Kıbrıs Sperm Bankası'nda dondurduk biz. Yaklaşık 5 gram spermi dondurulmuş pozisyonda orada bekliyor yani. Bakın şu an William da beni dinliyor.
Ajdar William'ı da al, William'ı da.
Alamayacağım şu an, alamayacağım. Yayın bölünmesin. Şu an siz devam edin. Sizle ilgili bir video çekeceğim.
Evet, Burcu Hanım bir de yemek sepetinden ve Getir'den diyorlar ki artık satışa çıkacakmış. Bu doğru mudur?
Tabii yani benim istek üzerine dışkımı ve idrarımı Yemek Sepeti ve Getir.com'dan insanlara yani talep edenlere dağıtacağız.
Evet.
Hatta şöyle bir teklif geldi. Bir sene boyunca kampanya var. Yani eğer arzu edersen Ajdar sen de yemek istersen biz bedava olarak bir sene boyunca sana dışkımı ve idrarımı vereceğiz yani.
Burcu, sen geri zekalı mısın? Sen geri zekalı. Ben bunları ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Senin ve onların pisliklerini ortaya çıkarıyorum. Sen manyak mısın böyle bir şey konuşuyorsun?
Ay yani canın çekerse yani
Sen benimkini gel ye. Ben sana dışkımı yedireyim o zaman.
Evet.
ben hiç yemedim bak tadını bilmiyorum.
Sen yemişsindir, onlarla birlikte oturup kalkıyorsun.
Ama Mehmet Sait'in dediğine göre çaktırmadan
Rezilliğe bak ya.
Ne rezil kadınsın.
Benim
Biz seni buraya niçin çıkarıyoruz? Senin beynin çalışmıyor.
Evet Ajdar Bey, şimdi sakin olalım efendim.
sakin ol yani canın çekerse diye dedim. Hani merak edersen.
Senin canın çekiyordur. Senin canın çekiyor.
Ha.
Yıllardır bana yalvarıyorsun zaten.
Şimdi Jin Jeffrey'i alabilir miyiz Ajdar Bey? İki dakika.
Şimdi bir dakika arkadaşlar, bu Mehmet Seyit Alpaydın ve bu yoldan çıkmış insanların hepsi Illuminati ve Mason üyeleri. Ben şöhret olduğum günden beri biliyorsunuz Ali Hoş saldırısı, Bostancı saldırısı, televizyondaki Ali
Kubilay Lay Lay Lom saldırısı.
Kadıköy'deki o altı yol saldırısı ve bir sürü saldırılar yaparak sürekli beni rencide etme, benim paralarımı çalma, halkın gözünde beni küçük düşürme gibi durumlar yapıyorlardı. Ama bunların iç yüzünü artık ortaya çıkarmış olduk. Hani dış yüzleri zaten belliydi. Hırsızlık yapıyorlardı, şuydu buydu. Bu ise kendi aralarında birbirini hani birbiriyle bir araya geldiklerini yaptıkları olayları ortaya çıkarmış olduk.
Evet.
Burcu da gördüğünüz gibi onların içinden olan bir insan.
Ajdar abi bildiğimi alsana bir duese.
Bir dakika, bir dakika. Kimse alınmayacak arkadaşım ya. Türkçe söylüyorum, alamayacağım. Şimdi bu kişiler koronavirüsü aşı müsilaj HES kodu çıkararak toplumu öldürmeye çalışıyorlar. Halen de ülkelerin zengin kaynakları mesela petrol, bor madeni, altın hazinelerine göz dikerek diğer
Bor madeni de sizin paranızla yapıldı biliyorsunuz.
Nasıl?
Bor madeni de sizin paranızla kuruldu.
Evet. Bu arada dünyada dönen paranın %99.99'u zaten benim paralarım. Bu paraları çalıyorlar. Kontrolü bende değil. Bunlara niye çalıyorsunuz dediğimde de senin iyiliğin için yapıyoruz. Sen işte bu parayı idare edemezsin. Bu parayı işletemezsin. Biz senin yerine yapıyoruz. Hatta sağa sola gittiklerinde de biz Ajdar'ın amca çocuğuyuz, Ajdar'ın menajeriyiz gibi iftiralar atıyorlar. Mehmet Seyit Alpaydın ilk etapta ajdar.com'u satın alarak benim yıllardır bir web sitesi açmamı engelledi. Onun ötesinde kendi telefonunun başına +1 ilave etmiş. Daha doğrusu benim 0536 bir numaram var. Onun başına +1 ilave ederek Amerika'dan insanları sanki benmişim gibi arıyor, karşılıyor. Hatta benim bağlantıda olduğum insanların telefonuyla benim telefonum birbirini bulmasın diye sistemler yapıyor. Birlikte olduğumu hayranlarımla buluşmamamı sağlıyor. Hayranlarımın bir hesaplarını çalarak onlarla gelip burada küfür hakaretler edip benim onları engellememi sağlıyor. İnanılmaz derecede hayranlarıma bir saldırı var, topluma bir saldırı var. Biz bunu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Buradan kötü yazan kim varsa bilin ki bu da masondur. Benim hiçbir hayranım, toplamdan hiçbir insan böyle bir şey yazmaz, yapmaz. Onun ötesinde ben bunların zekalarının yerinde olmadığına inanıyorum. Zaten Burcu'nun dediğine göre kanları yeşil akıyor. Yeşil akması demek başka bir sıvıyla kendilerini mikroplara karşı korumuşlar. Artık dışkı tutun da hayvan dışkısı, insan dışkısı veya hayvanları çiğ yeme, hatta insan eti yeme gibi durumları mevcuttur. Bu insanlar toplum için çok büyük bir tehlike arz etmektedirler. Hatta ve hatta bazı ülkeler artık bunları araştırıyor.
Ve bazı raporlar ortaya çıktı. Dünkü yayınımda ben o raporları zaten okudum. Önümüzdeki günlerde tekrar yayın yaparsak da okuyacağız. Burcu, senin son söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben artık dışkımı satmak istemiyorum. Çünkü sürekli beni kilo aldırıyorlar, yemek yediriyorlar ki bana ağızlarına dışkımı yapayım diye. Onun için ben böyle şişman oldum, kilolu oldum. Çünkü sürekli yemek yediriyorlar. Onların karnı benim dışkımla doyuyor ya. O yüzden <laughs> ben artık kilo almak, şişman olmak istemiyorum.
Ağlama ağlama, beni de ağlatma.
Tamam, sus. Şimdi Sayın Henry, siz konuşun.
<clears throat> Şimdi ilk öncelikle dünyanın en büyük starını tekrardan selamlıyorum. Şimdi biliyorsunuz Ajdar Bey, ben ünlü bir dünya aktörüyüm. Kalkıp bir zamanlar Illuminati'nin kötülük başkanlığı yapmıştım. Bunu siz biliyorsunuz.
Evet,
Size bazı zararlar vermiştim. Bazı planlar yapmıştık biliyorsunuz. Belgeler size geliyordu. Altında imzalarım vardı. Artı masonların oyunu diyelim buna. Illuminati'nin oyunu diyelim. Şimdi benim bir şahidim daha var. Jin Jeffrey. Onu da alabilir misin arkadaşlar? Şahit olarak kendisini almak istiyorum. Evet Jin Jeffrey, hoş geldin.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldin Jeffrey.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba dünyanın en büyük starı ve merhaba dünyanın, evrenin en büyük aktörü Henry Cavill.
Oh, çok thank you.
Evet, teşekkürler.
Sağ olun. Şimdi Ajdar Bey, ben bir zamanlar kötülük başkanı yapıyordum. Size karşı zararlar veriyordum ve biliyorsunuz şu an Illuminati'nin başındaki başkan da
Sayın Henry, bir şahidiniz daha vardı sizin. William vardı, onu da yukarı alalım.
Yani bir dakika abi, niye gündüz yayını yapıyorum?
Ajdar Bey dinlesin.
Gündüz yayınında onun yeri yok. Çünkü bazen kafayı yiyor, başka değişik şeyler söylüyor. Burada benim de fazla vaktim yok zaten. Bir 5-10 dakika sonra yayını kapatacağım. Henry Cavill konuşmasını yapsın ve bitiriyoruz Süfyan Bey.
Aa, Ajdar şu an çok önemli.
Bu arada hediyeleri açın. Hediyeleri niye açmıyor?
Şu anda
TikTok farkındaysanız TikTok hediyeleri açmıyor. Şu an hediyeleri çalıyor arkadaşlar. Bir gün bile yayına düşmüyor.
Şu anda çok önemli bilgi geldi.
Hediyeleri açmaya çalışıyoruz starım.
William'da Mehmet Sait'in dışkı yediği video varmış.
Henry Bey'i dinleyelim.
Hemen beni alsın yayına diyor. Ben bunları gösterebilirim diyor. William'ın elinde şu anda görüntüler varmış.
Tamam mı?
Şu an görüntü göstermesi gerekmiyor. Özelden ben kendisiyle konuşacağım. Sayın William'la ben özelden telefon bağlantısına gireceğim. Tamam. Sayın Henry Cavill, konuşun.
Şimdi ben Illuminati'deyken beni kötülük başkanı yaptılar ve Illuminati'den ayrıldığım gün güçleri düştü. Biliyorsunuz Ajdar Bey, beni aradılar, yalvardılar, yakardılar. Sensiz bir plan yapamıyoruz dediler. Hani işin piçliği derler. Hani o işin piçliğini de ben biliyordum ve ben yapıyordum. Kalkıp şu an yapamıyorlar veya biliyorsunuz son zamanlarda Illuminati ile alakalı bir belge de çıkmıyor.
Ben kalkıp size onlar size daha çok saldırılar yaparlardı. Artı ne saldırısı derseniz Kubilay Laylaylon, artı bir de şey saldırısı vardı.
Bostancı saldırı, Bostancı saldırısı.
Bostancı vardı.
Ali Hoş saldırısı, Ayla Taşlıdere saldırısı.
vardı. Alihan saldırısı vardı.
Evime yemek sepeti, evime yemek sepeti saldırısı, Domino's saldırısı, ondan sonra Trendyol saldırısı, Getir yemek saldırısı, eskort saldırıları, travesti saldırıları, böyle kötü videolar var, kötü sitelerden insanları ayarlayıp benim evime yönlendirme.
Bey'in evine gay yollama saldırıları.
Ben yıllardır bunlarla uğraşıyorum. Ve gecenin herhangi bir saatinde zile basılıyordu. Bununla ilgili de 155'i ben defalarca aramışımdır. Emniyetin de bunlardan haberi var zaten. Artı savcılığa verdiğim dosyalar da vardı bu konuyla alakalı. Şimdi bu olayların ötesinde benim köyüme saldırı, köyümden işte hazineler bulma ve onları Amerika'ya taşıma saldırıları, Ermenistan, İsrail, Güney Kıbrıs gibi yerlerden tünel, bizim köye tünel kazıma projeleri, benim şu anda oturduğum evin altından geçen tüneller, yani inanılması güç, akla hayale sığmayan durumlarla beni köşeye sıkıştırma, beni kendilerine muhtaç ettirme gibi durumlar sergilediler.
Anlatayım isterseniz. Evet.
Ama çok şükür biz bunların hepsinin üstesinden geldik. Bir de bunların en kemik elemanı Henry Cavill ve Popstar Burcu da artık benim tarafımda. Burcu her ne kadar aklı birazcık sağlam değil herhalde. Neyi savunduğunun bilincinde olmayı bazen bir anlık da olsa değişik şeyler yapmaya çalışıyor.
İlk önce zaten biliyorsunuz Dediğim gibi Ajdar, ben şimdi kötülük başkanıydım Illuminati'de.
Evet.
Hani başkanı değildim. Kötülüğün başkanıydım. Hani
Tamam, biliyorum. Sizin zaten normal başkanınız Ziyarokis Trafikon. Ziyarokis Trafikon da Ermenidir. Artı bu işin içerisinde Süryaniler, Ermeniler, Yahudiler var. Diğer ırklardan insanları da parayla kandırıp kendi içine alıyorlar.
Ajdar Bey bana bir mesaj geldi şu an, bir dakika.
Yalnız Evet.
Sayın Henry, beni ne zaman sikeceksiniz acaba?
Henry gerizekalı Henry. Bu Pop Mehmet Seyit'in yapay zeka videosudur. Orospu Henry. Amına koydumun Henry'si. Gerizekalı Henry.
Ya bana
Yavşak Henry. Neyi savunduğun bilincinde değilsin.
Onun bir suçu yok.
Ya bana yabancı- Bir dakika, bana yabancı numaralar
Ajdar ona biri yollamış. Kızma çocuğa ya.
Henry
Arkadaşlar bunlar ne kadar burada benim tarafıma geçtiğini söylese de hala demek ki bir tarafları onun öbür tarafta hala fake videolarla, yapay zeka ses kayıtları, voice cloning'le kendi hareketlerini yapmaya çalışıyorlar.
Yok, yok. Henry iyi insan.
Bunlar geri zekalı insanlar. Bunlarla sürekli uğraşacağız.
Henry dünyayı kurtarıyor Ajdar.
Zaten. Ya nasıl?
Ajdar, Henry Cavill dünyayı kurtarıyor.
Evet. Belli oluyor nasıl kurtardı.
Yabancı nolar göndermiş bak.
Belli oluyor.
Henry'e bak.
Belli oluyor. Bundan sonra masonlar görecekler. Arkadaşlar bunlar gerçekten raporlu insanlar ve toplumda bizim gibi insanların parasını çalarak kendilerini sanki bir yerlere getirmeye çalışıyorlar. Bunu kimse yemez. Artık halk da uyansın. Yıllardır ben bunlarla uğraşıyorum. Artık son saniyeleri, zaten son dakikaları bitecekler. Yani başka çareleri yok. Bu yayın biraz onların yaptığı kötü hareketlerden dolayı deşifre edilmesi de bazı insanların midesini bile bulandırmış olabilir. Bunun için de artık benim yapabileceğim bir şey yok. Her neyseler her şekliyle onları deşifre etmek gerekiyordu. Bu Burcu akşamları saat böyle 9'da falan yattığı için dün gece alacaktım yayını, alamadık. Şimdi mecburen bu şekilde alabildim. Benim diyebileceklerim şu bu durumlar bunlar. Bunlar koronavirüsü aşı, müsilaj, HES koduyla bütün toplumu rahatsız etti. Önümüzdeki dönemlerde de böyle bir şeyin olmaması için ben gayretler sarf ediyorum. İşte maske takma, HES kodu, insanların eve kilitlenmesi, bir de robotlar yapıyorlar. Bu dünyada bakın klonlama, yapay zeka, ondan sonra Photoshop, voice cloning gibi, fake chat maker gibi durumlar kesinlikle ve kesinlikle yasaklanmalıdır. Teknolojinin gelişmesi de insanlık yararına olmalıdır. Ben şimdiden sevgilerimi gösteriyorum. Akşamki yayında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.